Ee, Uğur, şimdi bana lütfen şeyi anlat. Bugün çok arkadaşımla okudum, duydum ama senin de fikrini e, içerik olarak merak ediyorum. Donk gitti, Fernando'yu geri çektin. Belhanda soru işareti ki sen de ben de Belhanda'cıyız.
Hı?
Emre Belhanda'yı, Belhanda Emre'yi. Dolayısıyla o üçgeni bu operasyon rahatlattı mı?
Ee, kesinlikle e, rahatlattı. Bu biraz şeydir. Yani odak noktasıyla alakalı. Yani eğer sen burada konuşurken tek yorumcun Serdar Ali Çelikler olursa insanlar bilir, sadece ona konsantre olur. Ama sen bana mı pas atacaksın, Serdar abi mi atacaksın? Ortada daha bir genişlik var. Bir iki kişiyle yaparsan bu işi bir çizgidir. Üç kişi yaparsan üçgendir. Bir alanı kapatırsın. Ee, seçeneklerin olması çok önemlidir. Rakip savunma için de böyle. Alanya savunması e, bu adamların bütün topları Belhanda'dan geçecek. O zaman ona göre oynayalım, ona göre kapatalım derse başka bir şeydir. Ama Belhanda'yı kapatacağız, oradan Emre çıkacak. Emre daha iştir. Emre'yi mi kapatsak? İkilemine düşürdüğün zaman e, e, oyunu genişlettiğin zaman e, bu sefer Belhanda da rahatlar, Emre de rahatlar.
Kenarlarda Onyekuru falan var.
Yani birbirlerine faydası olan oyuncular bunlar. Ve e, bu cesaretli bir taktiktir.
Ya Fernando, Belhanda, Fernando, Belhanda, Emre Akbaba üçlüsünü Türkiye'de Fatih Terim'den başka bir de
dört bir dört bir oynayabilen çok hoca yoktur. Ha.
Şenol Hoca oynatır.
belki Şenol Güneş kullanır.
Şenol Hoca, Şenol Hoca dizilişine çok sadık.
Yani bunu kabul edelim abi.
Yani Şenol Hoca mantalite olarak onu oynatıyor zaten. Yani iki, aynen.
Dizilişten bağımsız söylüyorum. Yani bu takımda çok özür dilerim Uğur, sana katkı olsun diye söylüyorum. Lafını kesmek için değil.
Hı hı.
Yani Fernando, Belhanda, Emre Akbaba gibi aslında savunmalarıyla değil de ee,
Hücum faaliyetleriyle.
Hücum katkılarıyla.
hücumlarıyla ön plana çıkan üç oyuncuyu aynı anda ve sıfır defansif oyun, orta saha oyuncusuyla kullanma cesaretini Fatih Terim'den başka bir de belki Şenol Hoca.
Şenol Hoca da mesela Oğuzhan Atiba oynadığı zaman Oğuzhan bir hücum oyuncusu zaten. İkili oynuyorlar gibi kağıt üstünde ama alanı kapattıktan sonra hücumda zaten ön tarafı dört bir dört bire çeviren oyuncular bunlar. Ee, Galatasaray orta sahası çok mühim tabii. Ee, özellikle e, bunu Donk için de söylüyorum ben. Yani bazı oyuncular başrol için iyi değildir ama çok iyi yardımcı oyuncudur. Yani e, Oscar törenlerini izlerseniz tanıdık isimler görürsünüz ya bu yardımcı erkek oyuncu e, ödüllerinde.
Türkiye'nin en büyük yardımcı oyuncusu kim aklına? İlk geleni söyle. Serdar sana da sorayım.
Ne açıdan?
Türkiye'nin en büyük yardımcı, en büyük yardımcı oyuncusu.
Söyle, sen söyle abi.
Sende var mı?
Bilmiyorum.
Erdal Özyağcılar.
Olabilir.
O başrolü de kaçıyor biraz zaman zaman.
Filmlerden bahsediyorum. Çünkü yardımcı oyuncu dizilerden çok filmlerde konuşuluyor ya.
Ha yok.
Erdal Özyağcılar bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük iki numaralı oyuncusudur.
Ee,
Sen orada bir yardımcı seçiyor musun orada?
yardımcı oyuncu ne biliyorsun? En iyi yardımcı oyuncu Belhanda. Belhanda başrol oyuncusu değil. Sen bir dizi yaparken ne yaparsın?
İyi bir kast yapman lazım.
Bir mesela önce Kıvanç Tatlıtuğ mu gelecek, Kenan İmirzalıoğlu mu gelecek, bir tane sağlam bir başrol oyuncusu koyarsın.
Sonra yanına bir Selçuk abi atarsın ama. Selçuk Yöntem atarsın.
Yanına yine onunla kimyası oturabilecek, E, birbirine yakışacak bir kadın oyuncu kurarsın ama ondan sonra
Kadın ama araya bir Selçuk Yöntem Nebahat Çehre koyman lazım.
abi diziyi dizi yapan başroller değildir ama diziyi dizi yapan, bak Nebahat Çehre doğru.
Yan taraftaki yani diğer kaskı.
Diziyi dizi yapan Yiğit Özşener'dir abi.
Selçuk Yöntem Nebahat Çehre var işte.
Tuncer Kurtiz'dir.
Erkan, Erkan, bizim Erkan, Erkan
Buradan da Ezelci olduğumuz
Erkan Can.
mı?
anlaşıldı.
Erkan yok ya bizim.
Ha ha Erkan Köstendil.
Kösten, Kösten, Kösten Erkan neydi? Erkan mıydı o?
Köstendil ha.
Erkan Erkan. Erkan Köstendil.
Erkan, Erkan Kösten değil.
E, bu arada eski Bursa'nın kalecisi. Galatasaray'dan teklif alınca yollamamış Bursa, futbolu bırakıp konservatora girmiş.
Mükemmel bir oyuncu ya. Evet.
E, onun da güzel bir hikayesi var. E, diziyi dizi yapan yardımcı oyunculardı.
Anladım.
Belhanda da sen Belhanda üzerine dizi yaparsan orayı üç, üçüncü bölümde kaldırırlar diziyi.
Hazal Kaya olur.
Bel, evet, Belhanda'yı Belhanda'yı şey yaparsan, Yiğit Özşener yaparsan o Ezel'i besler.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Ezel yani şey yaparsan, abartarak söylüyorum, Emre Akbaba başrol oyuncusu olur. Ee, Emre Akbaba'yı parlatan adam Belhanda olur. Ki Alanya maçında olduğu gibi. Ee, Belhanda'nın bu maçta ha şey deniyor mesela.
Burayı kesin çocuklar, çok güzel.
Belhanda mesela hep böyle oyna canımızı ye. Hep böyle oyna da hep böyle oynayacak bir takım oldu mu adamın etrafında? Bazı oyuncu vardır. Yani Hacı olursun, Sneijder olursun, zaten kendin bireysel bir oyunun vardır.
Ki onların bile emekçileri vardı.
Ya
Hacı'nın de Sneijder'in de emekçileri vardı.
e, Belhanda mesela Belhanda kariyerini ayağa kaldıran, mesela Belhanda'nın kariyeri Montpellier'dir.
Yani Hacı'yı pek hatırlamazsın.
İlk bireysel patlaması.
Tabii tabii tabii. Tabii.
İkinci iyi oynadığı yer Nice'tir. Nice'te ama daha farklı bir rol var. Nice'te Cyprien var.
İşte sekize geçti.
E, işte ön tarafta Balotelli'si var, osu var, busu var. Zaten hep kanatları kullanan
Cahilliğime ver. Montpellier'in şampiyon kadrosunda var mı?
var tabii tabii.
Şampiyon kadrosunun on numarası on iki gol attı zaten.
Şampiyon kadrosunun on numarası, efsane takımın parçası. Şimdi oradaki rolüne ilk defa benzer oynadı ve ya belki tamam şunu kabul ediyorum, ligin en zayıf takım bence Alanya. Bence küme düşme adaylarından bir tanesi ve o yüzden çok büyük referans olmaması konusunda olmayacağına katılırım. Ama burada adamın ya hep böyle oyna değil diyilecek bir durum yok. Adam böyle oynayacağı ortamı ilk kez buldu. Bundan sonra bulabilir. Özellikle iç sahada derbileri hariç tutuyorum. Derbiler, işte Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon maçları hariç, Başakşehir maçları hariç kalan on üç maçta biz Belhanda, Emre, Fernando göreceğiz ve Belhanda da hep iyi oynayacak abi.
Dur bir şey daha. Uza- gitme, devam edeceksin.
Hı? Ee, bu konuda mesela N D A'ya geliyor. N D A'ya özellikle ha,
Tam, tam onu soracağım işte. Emre Akbaba Göztepe maçında oyuna girdikten sonra yaptığı gibi kenarda Belhanda, Ndiaye, Donk merkezde mi olacak sana göre?
Donk olmayacak bence abi.
Aman pardon, Fernando.
Fernando. Ee, bu daha olası bir senaryo.
Ama Onyekuru'dan veya Rodriguez'den birinden vazgeçeceksin. Ya da hoca santfor alamazsa basın toplantısı gibi iki santfor Onyekuru ve şey yapacak.
Olabilir. Ya Onyekuru özellikle Şampiyonlar Ligi deplasmanlarında bence forvetin şu an bir numaralı adayı Eren'in önünde. Öyle de olmalı bence.
O zaman Rodriguez Onyekuru yapacağım bu formatta.
Ee, şey olabilir.
Santfor alamazsan.
Şampiyonlar Ligi deplasmanlarında Emre sol, e, bir tarafta Garry Rodrigues ya da Emre sağ, Garry Rodrigues. Kanatlardan bahsediyorum. Forvet Onyekuru, arkasında Belhanda, N D I'ye siz.
Tamam onu diyorum. Erense iki pır pır Emre, Fernando, Şey Ndiaye Belhanda.
Aynen.
Altılıyı böyle kuracaksın.
Aynen öyle. Ee, benim bu konuda radikal bir fikrim var. Ha, belki haddime değil ama e, Galatasaray için bir formül daha ortaya çıktığını düşünüyorum ben Ndiaye'nin gelişiyle. Bu da Fernando ile alakalı. Şimdi bazı oyuncular vardır.
Geriye mi atacaksın?
Bazı oyuncular vardır. Kariyerine başladığı mevkiyle bitirmek zorunda değildir. Yani adamın oyun bilgisi onu başka bir noktaya taşır.
Ayhan Akman.
Mesela Ayhan Akman da santrfor başlamıştır.
Ayhan Akman en temel örneği. on numara gelmiştir Beşiktaş'a.
Türkiye'nin en iyi box to box orta sahalarından biri olarak bitirmiştir. Ee, şeyi de e, çok uzak bir vakit de değil.
Ertuğrul Sağlam.
Yaşlanıyoruz ama e, Porto'nun bütün oyuncular tanıdık gelecek mesela size. Porto'nun bir Benfica maçı vardı. Hiç unutmam o maçı. Ee, Porto'nun Benfica üç attığı maç. Orta sahayı sayıyorum size. Hepsi şey.
James Rodriguez.
Yok abi. Meireles, Belluschi, Fernando Belluschi Bursa'ya gelen. Sol kanat Guarin, sağ kanat Fernando. Bu adam e, Porto'da merkez orta saha oynadığı kadar sağ açıkta oynuyordu. Tabii ki çok daha fazla orta sahada süre alıyordu ama
dört üç üçün sağ dışı da oynadı Paris şeyde,
Ko- koşucu, koşucu bir açık değil yani.
dört üçün sağ, dört dört ikinin sağ. Yani rol olarak onu da yapabilen bir adam. Tabii ki şu an artık yaşı da belli bir noktaya geldikten sonra onu yapamayabilir ama bu adam defansif, yani bir box to box orta sahadan hafif defansif işleri ağırlıklı orta sahaya dönüştü.
Yaştan da dolayı.
E, Fernando'nun boyu da hiç fena değil. bir seksen dört boyu var.
Stoper oynatıyor.
Stoper hocam, yani hocaya şey yapmam burada da Donk oynayacağına, bak Donk Kasımpaşa'da stoper oynadığı sezon kombinesi olan biri olarak söylüyorum. Donk stoperde ben Donk'a güveneceğime Fernando'ya güvenirim. Ndiaye, Emre Belhanda oynarım.
Santrfor iki kenarda da Rodriguez'le
Topla
Hem ön
Onyekuru.
çıkar.
taraftaki rotasyonu bozmaz.
Ben şimdi bak bu, bu, bu söylediği şey ne biliyor musun?
Pas yapma becerisi var.
Bu benim büyük takım şeyim işte.
Yarım stoper.
Bu benim büyük takım hayalim.
Hayal. Yarım stoper.
Bir gün bir büyük takım bir stoperle oynayacak abi. Ve o büyük takım Türkiye Ligi'ne damga vuracak. Türkiye'de bir takım bir stoperle oynayacak. Ve o büyük takım Türkiye Ligi'ne damga vuracak.